Bu hafta sosyal çevreniz, arkadaşlık ilişkileriniz ve geleceğe dair planlarınız ön planda olabilir. 14-17 Temmuz tarihleri arasında bir grup çalışmasında fikir ayrılıkları yaşanabilir ya da uzun süredir görüşmediğiniz biriyle yollarınız yeniden kesişebilir. Sosyal ortamlarda ifade ettiğiniz düşünceler beklediğiniz karşılığı bulmayabilir, bu da sizi içsel olarak sorgulamaya itebilir. Paylaşımın dengesini korumak bu günlerde her zamankinden daha önemli olacak. 18 Temmuz'da başlayacak Merkür Retrosu, sosyal bağlantılarınızı ve geleceğe yönelik beklentilerinizi gözden geçirme sürecine davet ediyor. Eski dostluklar, ertelenmiş projeler ya da yarım kalmış ekip çalışmaları yeniden gündeme gelebilir. Bu dönem aynı zamanda ait olduğunuzu düşündüğünüz gruplar ya da içinde yer aldığınız çevreler hakkında yeni farkındalıklar kazanmanıza neden olabilir. İletişim kazalarını önlemek adına daha çok dinlemeye, anlamaya ve süreci akışına bırakmaya odaklanmanız faydalı olacaktır. 13 Temmuz'da başlayan Satürn Retrosu, gündelik yaşam düzeniniz, iş ortamınız ve sağlıkla ilgili konularda geçmişe dönük bir farkındalık süreci başlatabilir. Bu dönemde daha önce başlattığınız ama sürdüremediğiniz bir alışkanlık, iş planı ya da tedavi süreci yeniden gündeme gelebilir. Zaman zaman sorumluluklar ağır gelebilir ancak bu süreç, daha sağlam ve sürdürülebilir sistemler kurmanız için değerli bir fırsat sunuyor. 17 Temmuz'da ay ışığını azaltırken, ilişkilerinizdeki dengesizlikleri fark edebilir ve duygusal yükleri geride bırakma ihtiyacı hissedebilirsiniz. Özellikle geçmişten gelen bir ilişki dinamiği ya da çözülmemiş bir anlaşmazlık tekrar önünüze gelebilir. Bu kapanış evresi, size zarar veren döngülerden sıyrılmak, bağlarınızı sadeleştirmek ve daha sağlıklı sınırlar koymak adına destekleyici olacak. 16 Temmuz'da ayın Koç burcuna geçmesiyle birlikte, hafta ortasından itibaren ikili ilişkilerinizde daha aktif ve girişken bir tutum sergileyebilirsiniz. Bu enerjiyle birlikte, karşılıklı konuşmaların dozu artabilir, ancak ani tepkiler ya da fevri çıkışlar dengeyi bozabilir. Uyum arayışınızı sürdürürken kendi ihtiyaçlarınızı da net bir şekilde ifade etmeyi ihmal etmeyin. Haftanın mesajı. Denge önce kendi içinden başlar. Dikkat edilmesi gerekenler. Kararsızlık içinde karşı tarafı memnun etmeye çalışma. Önceliklerini netleştirmek ilişkilerde huzuru sağlar.